Bu videomuzda sizlere Solar Voltik yenilenebilir enerjiye kripto, Tether USDT, TRC20 ile yatırım yapmak için nasıl USDT alınır onu anlatacağız. Öncelikle piyasadaki dilediğiniz coin borsası üzerinden bir hesap açmanız gerekmektedir. Biz bu videomuzda referans olarak BTC Türk Kripto borsasını kullanacağız. BTC Türk borsasında bir hesap açıp hesabınızın onaylamanızın ardından direkt işlemlere başlayabilirsiniz. Borsamıza giriş yapıyoruz. Yatır çek bölümüne giriyoruz. Yatır kısmı ile işlemimize devam ediyoruz. Karşımıza gelen seçeneklerden banka transferi butonuna basıyoruz. Açılan kısımdaki size uygun olan bankayı seçerek işlemimize devam ediyoruz. Bu kısım önemli. Para yatırma işlemlerinizde gönderen kişinin ad, soyad ve TC bilgileri BTC Türk hesabı bilgileriyle aynı olmak zorundadır. Banka seçimimizin ardından karşımıza gelen IBAN numarasını ve hesap sahibi adını bir kenara not ediyoruz. Şimdi seçtiğimiz bankanın internet bankacılığına giriş yaparak para gönderme işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Para transferiniz BTC Türk hesabına ulaştıktan sonra tutar otomatik olarak TRY bakiyenize yansıyacaktır. Şimdi yapmamız gereken tek bir işlem kaldı. Bu kısımda TRY bakiyemizi USDT bakiyesine dönüştüreceğiz. Alsat kısmı ile işlemimize devam ediyoruz. Karşımıza gelen ekranda sağ üst kısmında bulunan BTC/TRY kısmına basıyoruz. Açılan kısımdan TRY seçeneğini seçiyoruz. Arama kısmına USDT yazıyoruz ve USDT/TRY seçeneğini seçiyoruz. Tekrar karşımıza gelen kısımdan piyasa seçeneğini seçiyoruz. Sağ kısımdaki alsat kısmında USDT al seçeneğinin seçili olması gerekmektedir. %100 seçeneğini seçerek USDT al butonuna basıyoruz. Yapmamız gereken tüm işlemler bu kadar. Artık hesabınızda yatırdığınız TL miktarı kadar USDT bulunmaktadır. USDT ile hemen Solar Voltik yenilenebilir enerjiye yatırım yaparak kazancınıza kazanç katmaya başlayabilirsiniz.